Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 19 Eylül Cuma günü. Açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de akrepler. Beğenilmediğinizi düşünüyorsunuz ama ölüp biten birisi var size. Bu düşündüğünüz kişi çok sert de olsa, sevmiyor gibi gözükse de, sinirli olsa da, ters cevaplar verse de, aramasa sormasa da aklı sizde. Ölüp bitiyor sizin için. Anlata anlata bir yerlerde sizi bitiremiyor. Ha, gel gitler yaşıyor. Sizden daha güçlü, daha hani daha artıları olan bir kişiye geçmeye çalışıyor ama yapamıyor. Sadece bir arayış muhabbette kalıyor ya da mesajlaşmada kalıyor. Yapamayacağını anlıyor. Bu gelgitler tabii ki evlenmeden önce veya aynı eve geçmeden önce gelgitler oluyor. Ta ki güven oturana kadar. O güven oturmadıktan sonra bu gelgitler her iki tarafta da olur tabii ki. Ama sizin ne kadar tutkulu sevdiğinizi bilemiyorlar. O sizi bilmiyor, siz onu bilmiyorsunuz. Bazı şeylerin oturmasını bekleyeceksiniz. Ama kalp kırmamaya bakacaksınız, sinirlenmeyeceksiniz. Yine vicdanen sanki ailenize, çocuklarınıza böyle sımsıkı sarılmışsınız. Belki kalbiniz o hanenin içinde değil ama vicdanen onları asla bırakmayacaksınız. Yani onları yarım bırakmayacaksınız. Bir aile toparlaması var burada. Size aile baskısı var. İlk baştan karşınızdaki kişiyi istememişler. Şimdi de evlen, ayrılma ondan diyorlar. Neden? Maddi olarak güçlenmeye geçmiş karşınızdaki kişi. Sizin aileniz bir an önce düğün ve nikah yapmanızı istiyor o kişiyle. Maddiyatın etkisi var. Zor bir kişi var karşınızda. Huyu suyu da zor. Ama öyle de olsa güçlü bir sevgi olduktan sonra iyi ilerleyeceksiniz. Yola gidiyorsunuz hatır için. Yani ya siz arkadaşlarınız, dostlarınız, akrabalarınız için ya da karşınızdaki kişiyi kırmamak için gideceksiniz. Çevreniz genişleyecek.
Laf sokuyorsunuz birine ama bir kulağından giriyor, bir kulağından çıkıyor. Ne kadar şanslı birisi olduğunuzu ayın başına doğru anlayacaksınız siz. Mal mülk konusunda, para konusunda ne kadar şanslı olduğunuzu anlayacaksınız. Siz bir düşünürken karşınızdaki beş düşünüyor. Yani siz bazı şeyleri bazen masum düşünüyorsunuz. O da masum ama zekilik konusunda baya baya üstün bir kişi var karşınızda. Siz bir düşünürken o her şeyi zarar gelmesin diye beş düşünüyor. Aç açıkta bırakmayacaklar. Güçlü kuvvetli kişilerle aynı yolda yürüyeceksiniz. Zorluklar artık geride kalıyor. Hem kavga ediyorsunuz hem de sizsiz yapamayan biri var burada. İyi kararlar vereceksiniz. İyi kararlar vereceksiniz. Ortak kararlarınız olacak. Gözyaşlarınız artık siliniyor. Kırgınlıklar, dargınlıklar bitecek, kara kara düşünceler de bitecek. Bir anda hiç bırakmam dediğiniz işi birkaç ay sonra bırakacaksınız, başka bir işe geçiyorsunuz. Yerimde saymak istemiyorum diye. Ticaret yaptığınız ya da yapmadığınız bir iş de olabilir. Kendiniz yapacağınız, kendiniz yapabileceğiniz kadar bir işin peşine düşeceksiniz. Ama şu an değil. Şu an zaten aklınızda öyle bir şey yok. Ama bu tam böyle Ekim, Kasım aylarına doğru, Aralık aylarına doğru yapacağınız, şu anki işinizi bırakıp geçiş sağlayacağınız bir şey olacak.
Sizin birinizin düğünü ya da farklı bir topluluğu çok kalabalık olacak. Binlerce kişi olacak. Öyle 100 kişi falan da değil. Çevreniz çok geniş. Hem akrabalar çok hem de çevreniz çok çok fazla. Birinizin işi veya ismi yazılacak. O topluluk onu görecek yani sizin isminizi. Yaptığınız işlerden pek şeyleri yok ama haberleri yok. Ama isminiz duyulacak. Yaptığınız işin ismi. Lüks yaşantıyı çok seviyorsunuz. Aşağıları da kabul etmek de istemiyorsunuz aslında. Ultra lüks değil tabii ki. Ama seviyorsunuz yaşantıları. Yiyelim, içelim, gezelim, masalar kurulsun diye bir planınız var. Kendinizi düşünüyorsun diyor biri size. Yani hep sen kendini düşünüyorsun diyor. Yani ya sevgi istiyor ya şefkat istiyor ya da sizi suçluyor. Siz acilen bir araba alacaksınız. Arabayı değiştiriyorsunuz. 10-15 güne kadar. Sıralı sıralı sıra mutluluklar kapınızı çalacak. Çok hayalperest birisi var hanenizin içinde, uğraştırıyor sizi. Yani kendine zarar gelecek diye korkuyorsunuz sadece. Tesadüfler sizi <clears throat> bir yerde karşılaştıracak ya da birisi aracı olacak. Bekarlar sizi tanıştıracak. İşte bu benim eşim olmalı diyeceksiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.